İstanbul'un Avrupa Yakası Yatırları gezisindeydik. Önce Beşiktaş'taki Tuzcu Baba Türbesi'nden başladık. Tuzcu Baba hem önemli bir yatır hem de araya tuz bir madde giriyor. O nedenle ilgi çekici. Ardından Yahya Efendi Türbesi. Daha sonra Bebek'teki Kayalar Mescidi haziresinde bulunan İsmail Maşuki'nin türbesine baktık. Daha sonra da Telli Baba'yı ziyaret ettik. Ardından Oruç Baba'ya gittik. Oruç Baba tüm İstanbulluların özellikle iftarın birinci günü nedeniyle çok önemli bulunan türbelerinden biri. Ardından Tophane'de, depoda yeni açılan, paylaşılan kutsal mekanlar sergisini gezdik. Gerçekte amacımız yatırlar üzerinden Türklerdeki türbe kültürünü konuşmaktı. İslamiyet'ten önceki atalar kültü neydi? Atalara yaklaşım neydi? İslamiyet'i kabul ettikten sonra eski gelenekler yeni inancın içine nasıl girdi? Nasıl tortu olarak hala karşımıza çıkabiliyor? Gelenekler yeni inanç içerisinde nasıl kendisine senkretik bazı yollar buldu? Ana konumuz buydu. Yatırlar üzerinden böyle bir türbe kültürünü yeniden konu edindik.